Makedonya'dan Kerim Koç Bey, rahmetli pek kıymetli anneannesi Sevinç Demirkutlu'nun ruhu için ıslıklı helva hayrıdır. Ve tüm ölmüşlerin ruhları için hayırlarıdır. Aynı zamanda başı, gözü, işi, gücü, sağlığı için sadakasıdır. Afiyet olsun, şifa olsun. Allah kabul etsin. Makedonya'dan Kerim Koç Bey, rahmetli merhume sevgili anneannesi Sevinç Demirkutlu'nun ruhu için ayrıdır. Ruhu şad, mekanı cennet olsun. Allah kabul etsin ve tüm ölmüşlerin ruhları için hayırlarıdır. Aynı zamanda başı, gözü, işleri, güçleri, sağlığı için sadakalarıdır, hayırlarıdır. Afiyet olsun, şifa olsun inşallah. Allah kabul etsin.
Aa, ben bunu tanıdım ayol.
Amin.
Bizim aşçı. Televizyonda. Merhaba.
Merhaba.